Tane üyemiz var. Yani Allah sayılarını çoğaltsın diyeceğim ama dua ediyoruz ediyoruz hep aynı sayıda kalıyor. 2 aydır hep 9'dayız. Şimdi mesela bak burada YouTube'da bak dolar işareti var. Bak buradan yani mesela gönlü zengin hocalarımız var. Şuradan bir dolar atsalar bize. Ne yaparız? Biz de böyle işte adamları tutarız. Veririz yövmiyesini. Geçen hafta ne yaptım? Ta Turgutlu'dan getirdim değerli dostumuzu. Evet. WhatsApp'tan gönderdim ama hocam görüntüsüz görüntülü yok. Ramazan hocam yorma bizi be. 2 dakika görüntülü at. Atıver ne olacak hocam ya? Bu Hayyalel Felahlarda Hüseyin'i moda mı? Ya arkadaş lan bu iş çok zor işmiş ya.
Bu şu an Instagram'da. Evet biraz. Şu en son okuyan arkadaş.
Evet.
Üstündeki daha önce.
Sen haftaya misafirlerle ne yapacaksın?
Vallahi ben ne yapacağım arkadaşlar? Canlı yayını mı? Kafam iyice çorba oluyor vallahi.
Bir tane böyle hani organize o çocuk gibi bir
İşte onu 500 lira yövmiye vermek lazım. Turgutlu'dan gelecek.
Keşke geçen hafta Süleyman öğrenseydi ya da birimiz öğrenseydi.
Ya öğrendi de işte olmuyor arkadaşlar. Beceremiyoruz işte, ne yapalım? Yani,
Geçen hafta analiz manaliz yoktu.
evet.
Sadece şeyi çekiyorduk.
Yok yok. Hani misafir olunca nasıl olacak?
Misafir olunca daha kolay. Biz kontrol ediyoruz.
Tamam. Tamam.
Bu Muhammed Said Sezer'i göndermişler. Kim gönderdiyse artık bilmiyorum. Arkadaşlar profesyonelleri dinlemiyoruz. Bu bizim yayın politikamız. Profesyonelleri dinlemiyoruz arkadaşlar. Yoksa biz kavga ettirirsiniz vallahi. Bu böyle insanlar da var biliyor musun? Osman Hoca senin hakkında şöyle dedi. Evet. Ramazan Hocam 60 bir şeyler bakalım evet. Tamam. Ramazan Hocam'ınkini şöyle Instagram'dan atıyorum sana Süleyman'cığım.
Siz atın bana.
Ondan sonra ya bu işler dur bakalım. Harbiden bu televizyonculuk işleri arkadaşlar çok zormuş. Allah nasip ederse bu cumartesi günü TRT Diyanet'teyiz Mustafa Hocam.
Mevlid-i Nebi Mevlid yarışması.
Ha, Mevlidi Nebi yarışmasında ikinci bölümdeyiz.
Dün, geçen hafta seyrettim geçen hafta.
Pazartesi günü de inşallah yarı final yarışmasını gideceğiz. Arkadaşlar dua edin.
Ha geçtiniz yani.
Çok değerli, evet. Bakalım yani nasıl olacak. Bilmiyorum ben de geçtik mi geçmedik mi?
Haftanın birincisi günü oldu. Geçen hafta
Arkadaşlar söversem hakkınızı helal edin. <laughs>
ve la havle ve la kuvvete.
Ve la havle ve la kuvvete illa billah. <laughs> Ya Mustafa hocam sen kahkahanı eksik etme.
Tamam.
Alt, ha çok güzel.
<laughs> Sıkıntı yok.
Çok güzel renk katıyorsun. Arkadaşlar yayınımız nasıl gidiyor? Çay bir yandan ses tellerimizi ıslamaya devam ediyor. Evet evet Ramazan hocam. Harikasın Ramazan hocam. Dök. Çek boğazımız yağlansın. Kastamonu garyadı mı hocam Ramazan hocam? Ramazan hocam şu anda Kastamonu'da.
Oo maşallah.
Ondan sonra arkadaş çaktırmadan PUBG mi oynuyor hocam? Ne o ses diyor. PUBG mi oynuyor oğlum?
İyi hocam.
Vallahi arkadaşlar benim kafam iyice çorba oldu.
Çaylar mı?
Ya bir ilahi okuyalım. Rast demiştik. Rast'tan bir ilahi okuyalım. Sonra Rast makamını anlatmaya devam edelim. Arkadaşlar Rast'la alakalı, Rast beşlisiyle alakalı ber muradet ya Resulallah medet. Bunda yok mesela. Evet. Çoğu şarkılarda var. Basit suznağı da bilirseniz iyi olur, güzel olur. Yani o Hicaz'ın rast ezanı içerisinde o suznak geçkisi çok güzel oluyor. Hayya ala salah. O yukarı çıkarken bak o çok güzel oluyor. Mesela ikincisinde de zirgüleli suznak yapılıyor. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım da geçen hafta böyle yayın esnasında bir lokma attım. Baktım orada analizlerde herkes düşmüş. Oraya gelince ulan yuh be hoca demişler. Yani insan canlı yayında da yemek yer demişler.
Deme ya.
Bütün izlenmeler düşmüş abicim.
Sen o zaman Süleyman Hoca'nın yanına koy onu.
Neyse ya olsun, burada görünsün gene yani arkadaşlarımız masa görüntü.
Buraya gelebilirler yani onu canlı canlı yemek isteyen.
Tabii eyvallah. İzmir'deki olan arkadaşlarımızı bekleriz burada buraya. Gül yüzünü rüyamızda ilahisinde var. Evet. Evet. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Çok güzel bak. Müthiş rastı böyle ahenk katıyor. Sol re re mi fa mi re sol sol fa fa mi mi re re. Allah Allah. Allah Allah. Ya kardeşim aç bakalım şu huzur ilahiler bakalım. Huzur ilahiler. Dur şurada nerede? Ya dostum ben celalli bir adamım. Ansızın sinirlenebilirim. Hakkınızı helal edin. Yok huzurlu ilahiler.
Nereden atmış bize?
Instagram'dan.
Tamam, Instagram açık. Yani şu muhtemelen.
Yok o değil. Gerilerde kalmıştır.
İstekler.
Bu değil.
Allah Allah. Yani gelmemiş kardeşim.
Yani en üstte var bir tane. O değil herhalde.
Dur bakalım sana attıklarımızdan. Huzurlu ilahileri bir açalım bakalım. Hangisi ki acaba onları ben bilemiyorum ki şimdi. Ay, huzurlu ilahiler niye burada gözükmüyor? Genele bakalım bakalım. Hah gel burada. Buldum kardeşim. Dur bakalım. Âmene Resullarımızdan. Ramazan hocam 2 dakika bekle, şu huzurlu ilahileri bir açalım bakalım. Hangisi ki acaba onları ben bilemiyorum ki şimdi. Ay Allah karıştı iyice ya.
Tekrardan atsın.
Huzurlu ilahiler niye burada gözükmüyor? Genele bakalım bakalım. Hah gel burada. Buldum kardeşim. Dur bakalım. Âmene Resul dinleyelim bakalım. Ya şöyle ismi huzurlu ilahiler. Kardeşim isim yok mu ya? <laughs> Kusura bakmayınız. Huzurlu ilahiler. Bir ismini yazarsam böyle böyle ayıp oluyor sana karşı. Yani hatırını kırmayalım şimdi buradan. Açıyoruz şimdi. Âmene Resulü Makta Kur'an demiş. Aç Süleyman'cığım şunu Allah aşkına. Ben yapamıyorum.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Trararararararam tram. Çok güzel rast. Huzur ilahiler. Ha, ismin Yunus Emre. Ha, tamam şimdi oldu. Yunus Emre kardeşim, bu okuyan sen misin yoksa başka birisi mi? Atsaydın dinleseydik. Kebap ye hocam, izlenme artar. Geçen hafta pasta ye dedim. O yüzden mi acaba? Bu hafta tulum mu var hocam? İzlenmeyi artırır mı acaba? Ama neyse boş ver hocam, Ramazan hocam. Biz şimdi seven vardır, sevmeyen vardır. Evet. Şimdi oradan gedik ha şu ömrüm şu biten değil de bir tane daha dur bakalım, bir bakalım. Ay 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 ay. Ya bu ekranı düzeltin bakalım şu şey kamera kap.
Şey alın. Hemen.
Dur dur dur, ben buradan alacağım.
2 yok. Kamera 2.
Ramazan hocam nazar mı ettin ne ettin bizi ya, bak karıştırmaya başladık gene. Şu Abdülkerim bir arayın bakalım. Harun Beyazıt göndermiş. Şu arkadaş he. Yine bir Gülnihal. Daha önce dinlemiştik. Gedik Ali diye bir kanalı var arkadaşımızın. Güzel güzel şarkılar paylaşıyor. Ben denk geldim, birkaç defa izledim. Şunu dev ekran yapsana Süleyman'cığım. Nasıl oluyor bu?
Yine
Heh, aç bakalım sen. Gedik Ali kardeşim, seni tanıyalım bakalım ya. Ben ismim burada Gedik Ali diye gözüküyor. Aç bakalım.
bir gül nihal aldı Gönlümü, yine bir gül nihal aldı bu gönlümü simten gonca fem bir bedel ol güzel.
Böyle. Ama kebap olunca daha çok artıyormuş. Öyle diyor Ramazan hocam, kebap olsun.
Kebapla şey yaparız ya, ne olacak?
Tulumbayla olmaz diyor.
Tamam.
Tamam. Gelelim şimdi Gedik Ali'ye. Bu bizim yayından kaynaklanan bir hızlı okuma mı yoksa böyle mi okudun?
Kendisi böyle.
Çok hızlı okumuşsun. Biraz daha yavaş oku. Biraz daha böyle nameler belirgin olsun bu eserde. Bu Itri'nin Dede Efendi'nin, İsmail Dede Efendi'nin bir bestesi Yürük Semai. Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü simten bir bedel ol güzel. Trarararam. Sözlerini karıştırdım. Aşıkıram trirarayram trayriram trayriram trayraram trayriram trayriram trararayram trarayram trarayriram trayriram trarararam. Bak tam bir hançere çalışması. Trariram trararayram trarayram trarayram. Okurken ağzınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Kubbe dediğimiz yer burası. Tamam mı? Sesinizi burada hissedeceksiniz. Bu bölgede, tamam mı? Boğazınıza yüklenmeden. Evet. Gedik Ali kardeşim, bu uyarılarımı dikkate al. Biraz daha böyle sakin koşmadan. Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü simten gonca fen bir bedel ol güzel. Evet. Suzunak ne yaptı? Çok kolay. <coughs> Of. Bak Yunus Emre'den bak 20 lira gelmiş, görüyor musun? Yunus Emre hocam Allah razı olsun. Cuma. Mustafa hocam Allah aşkına güldürme, yanlış anlıyorlar sonra ya. <laughs> Ya vallahi bir 20 lira adam ne kadar yüzünü güldü.
Kim bu mübarek oldu ya?
Allah razı olsun Yunus hocam. Tövbe estağfurullah. Samanyolu şarkısını söyler misin sayın hocam? Ay Serkan ya vallahi billahi.
Musiki ve Türk halk müziği yapalım bari.
Yapalım yapalım.
Hep ilahi.
Ramazan hocam hadi bakalım yarın cuma şöyle bakalım, hadi sadaka ver bakalım. Hep millete diyorsun sadaka ver diye, açık gönder bakalım, şurada dolar işareti var yan tarafta. Yani üye olun diyoruz, olmuyorsunuz. Beğenin diyoruz, beğenmiyorsunuz. Ne yapalım arkadaşlar? Bu tezgah nasıl dönecek? Şimdi geçen de bir laptop alayım dedim, kaç paraymış biliyor musun? Yani bak şurada bir sürü alet adavat var. 40 lira ya, 40 lira abicim. Yurt dışında biraz daha ucuz da Türkiye'de 40 lira. i9 işlemcili. <coughs> Yani hanım çok kızıyor vallahi, gizli kaçak böyle yapıyorum bunları hepsini böyle. Duysa vallahi harcadım böyle var ya. Saç zaten kafada saç kalmadı. <laughs> Kalanlarını dökecek vallahi. <laughs>
Ramazan sen de zengin ol.
Yani Ramazan Sabri sakın söyleme bak annene, tamam mı?
Sakın ha.
Zaten biliyor da
İzliyor vallahi, izliyordur la. İzlemiyordur canım sen de.
İzliyorsun ya, sen kendin söyledin.
izliyor ki.
Vallahi arkadaşlar bak işte böyle yani. Oo bak İldar Bey de burada. Biraz ciddi ol valla. Gerçekten tam gazelin üstüne denk geldiniz. Evet. Dayım var yanında zengin, ona söyle Mehmet abi at bir 100 TL de. Evet. Ramazan hocamın yanındaki Mehmet abicim. Yani bir 100 TL atıver garicim. Cuma mübarek günü yani inşallah. Allahu Teala nasıl ya, hiç de dua yapmasını da beceremiyorum ya. O kadar <laughs> hocalık yapıyoruz ama. Nasıl diyelim Mustafa hocam?
Ne verirsen elinde o gider senin.
Heh. Ama o cumada para toplanırken söyleniyor hocam ya.
Ama bu da cuma akşamı abi.
Az çok demeyelim, yardım edelim azıcık. <laughs> Eyvallah. Allah razı olsun.
Hocam az veren candan, çok veren maldan.
Of. Of hocam, hususi dua buyurun inşallah. Bak Yunus Emre hocam coştu vallahi. Benim adam gene. <laughs> Yola çıkacağım dua et diyor. Tamam. Allahu Teala yol açıklığı ihsan etsin Mehmet abimize. Allahu Teala daha çok versin. Cebini zenginleştirdiği gibi kalbini de inşallah zenginleştirsin. Belki kalbi de zengindir. Hem kalbi zengindir hem gönlü zengindir. Bizleri izlediğine göre, Ramazan hocama da bulduğuna göre gönlü zengin bir insanmış demek ki. Buradan Kastamonu'ya selam ediyoruz inşallah. Evet, açalım açalım bakalım. Aç oradan bir yayın da açalım. Ramazan hocam sıra sana geldi, bir yerler ayırma. Ramazan hocam ben senin gibi duahan değilim ki yahu. Üstad biz de bir imtihan etsen. Estağfurullah. Nasıl yapalım? İldar Bey, Instagram'dan atın olmasa bir bağlantı dinleyelim siz de. İldar Bey de bizim sıkı takipçilerimizden.
Maşallah.
Yani bizi meşhur edenlerden birisi İldar Bey.
Maşallah.
Adam bir yorum yazdı.
Of.
Yorum çok önemli. Yorum çok önemli arkadaşlar. İldar Bey bir yorum yazdı. O yorum gören tıkladı. Yorum gören tıkladı. Yorum gören tıkladı. Bizim kaside gazel oldu, böyle fırladı gitti. Şu anda 40 bin izlenme olmuş yani.
Ay maşallah.
Bir gazele göre çok iyi yani.
Evet.
Ondan sonra. Daha sonra Emre Yücelen'de falan da yorum yapıldı.
Emre Yücelen'de şey yaptı.
Ya orada öneren kişiyi de hiç tanımıyorum. Köksal mıdır böyle bir isim? Yani demek ki insanlar yorumlar çok önemli arkadaşlar.
Evet. Ama böyle okuyan kalmadı hocam diyor maşallah diyor.
Neyse ya fazla.
Oralara girmeyelim abi.
Eyvallah. Süleyman'cığım açsana.
Açalım.
Ya kusura bakmayın Süleyman'cığım, Allah razı olsun. Süleyman benim çok değerli öğrencim. Onu dinledik ya.
Bunu dinledik.
Dur Ramazan Hoca var. Dur bakalım şurada. Dur bakalım, dur bakalım. Yahu arkadaş. Ve kafam çorba oldu iyice ya.
Senin bunlarla hiç ilgilenmemen lazım.
Şurada bir iki tane daha var hocam.
He, öyle mi?
Bir şu var.
Şu Enbiya suresini bir dinleyelim bakalım. Arkadaşlar ekran kapalıyken Ramazan Hocam iki tane götürdüm vallahi, ne yapayım. Dayanamadım, gözüm önünde. Evet. Aç bakalım Süleyman, devam et. Bir hediyeler yaptı. Yani işimizi görüyoruz arkadaşlar. Yani amme işinde. Ramazan hocam amma açmışsın ağzını ha. Şuradan görüyorum ekrandan. İldar Bey, önce şu Ramazan hocamı dinleyelim. Sıra ondaydı çünkü. Sonra size gelelim inşallah. Tamam mı? Ramazan fazla goy goy yapmadan aç bakalım şey. Bugün amma goy goy yaptık ya.
Teşekkürü bitirseydik.
أعوذ بالله السميع العليم من
<laughs> Anam Ramazan hocam o nasıl bir ses öyle ya?
الشيطان الرجيم.
Tam ekran yap bakalım onu.
Davudi bir ses var.
Neyse dursun dursun.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ramazan hocam söyle. Aa, Nihaventi yazıyormuş ya. Neyse. <laughs> Güzel.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Allah Allah.
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Ramazan hocam oraya kalın ses arayanlar için demişsin ya. Öyle arayanlar varmış mı? Güzel.
هو الله الذي لا إله إلا هو
Güzel.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
<coughs> Ramazan hocam çok fazla yukarılara çıkma sen ya. Dokun hemen in aşağı. Yerini bil Ramazan hocam. Haddini bil demeyeceğim sen. Yerini bil. Senin yerin aşağıları. Oralar çok güzel. Çok fazla yukarılara çıkma. Oralar bizim bölge hocam. Kavga ederiz yoksa bak.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
Çok güzel.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Ha, güzel.
صدق الله العظيم.
Ramazan hocam ağzına sağlık. Bir daha sefer de mikrofonu aşağıdan tutma. Çok kötü oluyor o zaman. Şöyle karşında veyahut da yan taraflarda tut ki güzel bir görüntü ortaya çıksın. Çok fazla yukarılara çıkma hocam sen. Yani Vallahu lezî la İlahe illahu El melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Nerelere indin hocam sen? Burada bir ufak yukarılara bir çıkın, dokun hemen aşağı in. Vallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâ'ul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm. Çıkmadı. Kaç ses yaptın hocam? 4 ses mi 5 ses mi? Mansur akordu mu acaba? 4 ses olsaydı yapardım. Kesin Mansur akordunu okudun. Güzel. Güzel hocam. Yani pesler çok sağlam. Çok temiz geliyor hocam. Böyle maşallah şey gibi. Neydi onun adı? Cello gibi. Cello gibi. Büyük keman. Evet. Ay ay bir sürü yorumlar gelmiş. Dur bakalım. Ağzını sağlık dedikten sonra Ramazan hocam Gastamonu'ya selam olsun. Mehmet hocam, Mehmet abinin o kadar dua ettik ama hiç ne 100 lira gönderdi ne 20 lira gönderdi bak. Hem yol açıklı. <laughs> Neyse.
Gönül açıklığı.
Ya Ramazan hocam sen geldin hep böyle goy goy yapıyoruz bak biliyor musun? Bir daha gelme sen canlı yayın diye. Çok severim Ramazan Hoca benim Kanal 7 yarışmadan çok değerli yarışmadan tanışıyoruz biz ta o yıllardan 2011'den beri. Şöyle yorumları okuyorum ondan sonra İldar Bey'i açıyoruz. En son gönderdiğim kayıt tamam mı?
Bu değil.
Kıymetli hocam kanalında sesli kitap, ilahi ve benzeri içerikler paylaşım. Artık analiz işinden bir şey çıkmazsa bir dahaki hafta artık böyle encik boncuk işler yapacağım böyle. Ne bileyim yemek işleri. <laughs> Kadınlar daha çok izleniyor hocam. Ya bir 5 lira olamadık.
Ya sabah uçağında yapman lazım o zaman.
Orhan Gencebay, Müslüm Baba'ya yapsak zaten yıkılır burası yani.
Ya öyle de işte şimdi bu sefer Müftü Hoca da kızıyor. Bak burası şimdi arkadaşlar <laughs> Buca Müftülüğün bünyesinde yapıyoruz. Şimdi yani ona göre diyor bak ha Müftü Hoca bak. Yani arkadaşlar sağ olsun yine Müftü Hocamız Kemal Demirel hocamıza da buradan selam edelim. Buraya bize açtı, internetimizi bağladı. Bugün bayağı millet ev aldı, araba aldı. Biz hocam hala yumurta kasa Renault <laughs> neydi? Hyundai'yle dolaşırız ya.
Evet Ramazan hocam. Hocam solfej. Aa bak Ramazan hocadan 50 lira gelmiş. Ramazan hocam dur dua edelim Ramazan hocam. Ramazan hocam Allahu Teala sakallarını ak düşürmesin bak. Çok güzel, çok orijinal bir dua oldu vallahi. Değil mi? Çok seviyorum Ramazan hocayı ya.
Saçını kel düşürmesin diye.
He?
Kafayı nasıl kafa?
Kafası saç çok canım. Kafası Ramazan izledik burada biraz önce. Kafasının saç çok. Sakal da simsiyah. Bir tek ak yok. Ben de dedim ki Allahu Teala sakalını ak düşürmesin diye. Evet. Hocam performans yapacağız diye detone olup yok olup gidiyoruz. Adamı ya şimdi dua etmesek, herkes dua ettik. Gedik Ali Bey'e dua etmesek olmaz. Gedik Ali Bey, Allahu Teala sizi çok güzel manzaralarda video çekmeyi, ondan sonra kanalınızdaki abone sayısını inşallah istediğiniz rakama ulaşmayı, hedeflediğiniz bir yıl içerisinde ulaşmanızı, hedeflediğiniz rakama ulaşmanızı Yüce Allah'tan, Rabbimden niyaz ediyorum inşallah. Amin deyin arkadaşlar siz de.
Amin.
Heh, eyvallah. Süleyman'cığım arada bizim konuklarımızı da çek de.
Tabii.
<coughs> Şimdi İldar Bey'i açalım.
WhatsApp'tan atmıştı size.
Evet. Buradan ben Şevki Bey.
Şey.
Ha şöyle bir klasik bir şey diyelim. Of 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 be. Harikasın. Ağzına sağlık İldar Bey. Bu arada Lavta'nın tonu çok hoşmuş vallahi, çok güzel geldi bana. Hem Ud'a daha çok yakın. Ud'a sanki ilk başta Ud gibi Ud zannettim ama çok harika bir tonu var. İldar Bey Musiki Muhibbanı'ndan tambur çalıyor, gitar falan çalıyor böyle. Yani kendisini yetiştirmiş. Çok zeki bir abimiz. Allah razı olsun. Aleyküm selam Eyüp Ezgür Çınar hocam. Hocam sen çok zenginsin diyor ya. Senin parayla pulla işin yok diye Eyüp Özgür Çınar'ı. Kalbimiz zengin çok şükür elhamdülillah. Kimseye muhtaç değiliz. Eyüp hocam Allah razı olsun. Hoş geldin. Sen de benden aşağı kalmazsın. Ben Tofaşçı, sen Hyundai'ci. Evet Ramazan hocam biz senden o yüzden iyi anlaşıyoruz zaten hocam. Aynı kafadanız. Ya ben de eskiden ben de Şahin Tofaş yapıyorum. Daha yeni geçtim Hyundai'ye. <laughs> Yakında sen de geçersin hocam. Ne yapalım? Arkadan geliyoruz. Olsun, sıkıntı yok. Evet değerli dostlarım, ne kadar oldu yayınımız? Epey evet İldar Bey de bas ya. Bas bariton ses Ramazan hocam. Çok güzel ses varmış. Ben sesini çok güzel duydum vallahi, harika. Mükemmel.
Bu şarkıyı hemen repertuara alalım. Ben bunu daha önce dinledim ama geçemiştim bu şarkıyı. Rengi ruhsarına gülgün dediler. Şevki Bey. Evet, Şevki Bey uşaklarıyla meşhur. Yani uşak eseri çok fazladır. Bakalım. Of evet arkadaşlar, İldar Bey'den 200 lira gelmiş. Hay maşallah. Şimdi nasıl dua etsek? <laughs> Ya İldar Bey, nasıl dua etsek hocam? Yusuf hocam, bak iki tane hocam var, onlardan destek alacağım şimdi. Yusuf hocam.
Allah gönlüne göre versin.
Hah, çok güzel bir dua.
Allah ne muradı varsa versin.
Allah gönlüne göre versin. Allah ne muradın varsa deyince kendim dilenci gibi hissettim ya. <laughs> Arkadaşlar, tabi bunlar benim için değil. İnşallah şöyle belli bir miktara ulaşırsak, şu anda 300 lira ayda kazanıyor. Şöyle 1000-1500 lira çıkarsa Süleyman kardeşimize bu işi vereceğiz. Ondan sonra açık ilgilensin bu işlerle, değil mi? Gene biz bir şey görmeyeceğiz yani. Zaten belli bir şeyden ötesini geçemeyiz. Ben çok fazla beklenti içerisinde değilim. <coughs> Eyvallah İldar Bey, Allah gönlünüze göre versin.